Merhaba Gülru. Mektupla ilgili sana söyleyebilecek hiçbir şeyim yok maalesef. Dolayısıyla güle güle Gülru.
Sempatiksiniz.
Sempatik ve yoğun. Bak gerçekten çok yoğunum.
Bana iki dakika ayırsanız.
Siz iki kardeş hiç vazgeçmiyorsunuz değil mi?
Ablam sizi sinirlendirecek bir şey mi yaptı?
Evet. Evet, hiç yıkama dediğim bir gömleği geçen gün illa yıkamış. Senin kadar inatçı yani. Her neyse Gülru, bana ne söylemek istiyorsan beş dakikan var.
Çok cömertsiniz. Ben o zaman hemen konuya gireyim. Ee, öncelikle bu Mert ve Cihan'ın spor salonunun açılışının davetiyesi.
Hı.
Davetlilerimize bir ay deneme üyeliği hediye ediyoruz.
Hı. Geri kalan dört küsur dakikayı da beni yıllık üyeliğe ikna etmek için kullanacaksın galiba. Ha?
<laughs> O kadar uzun vadeli düşünmemiştim aslında. Kalan dört buçuk dakikamı sizden bir konuda yardım etmek için, aman yardım, yardım istemek için kullanacağım. Şöyle, bunlarla ilgili. Ben bunları gizli gizli çizdim. Spor salonu için. Yani size kalem elime almayalı uzun zaman oldu demiştim ya. Biraz tutukluğum vardı. Ama çizmeye başlayınca devamı geldi. Şimdi ben bunları spor salonu için bir promosyon olarak düşündüm. Yani üyelere hediye edelim diye. Ee, bunları ben kendim dikebilirim. Ama kumaşa ihtiyacım var. Ve kumaş... Yani şöyle anlatayım. Şimdi soyadım Sipahi olduğu için size bu biraz garip gelebilir ama benim kumaş almak için param yok. Siz neden Cihan'dan istemiyorsun diye sorabilirsiniz. Ama ben bunlar sürpriz olsun istiyorum. Bir de Cihan'dan istemek istemiyorum çünkü istemiyorum işte.
Bunları sen mi çizdin?
Bunu iltifat olarak mı almalıyım?
Sen ne istiyordun benden?
Kumaş. Karşılıksız değil tabii. Yani biz ablamla konuştuk. O bir ay boyunca size ücretsiz gelecek. Ben de ona borçlanmış olacağım.
Hı. Ya kendin dikeceğim bunları öyle mi?
Dikebileceğime inanıyorum.
Bebek için zor olur. Sen şimdi yarın bu adrese gidiyorsun. Kumaşları seç. Dikişe hemen başlasınlar. Benden selam söyle.
Çok, çok teşekkür ederim. Ama gerçekten sadece kumaşta...
Beş dakikan doldu galiba.
Tamam. Te- teşekkürler.
Tamam. Tekrar teşekkür ederim.
Rica ederim. Gülru. Çizmeye devam et.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.